Turizm Günlüğü kanalına hoş geldiniz. İngiltere'de hızla büyüyen şirketlere istihdam sağlamak için 22 Ağustos'ta yeni bir vize türünü açıkladı. Gelin detaylara birlikte bakalım. Scale-up vizesi diğer vize türlerinden kriterlerinin daha kolay karşılanabilir olma özelliğiyle ayrılıyor. Scale-up kategorisine giren bir iş yerinden en az 6 aylık iş teklifi alan kişiler bu vize türüne başvurabiliyor ve kabul almaları halinde İngiltere'de 2 yıllık oturum elde edebiliyor. Bir iş yerinin Scale-up kategorisinde sayılması için cirosunu veya çalışan sayısını 3 yıl boyunca her yıl %20 oranında büyütmüş olması şartı aranıyor. Aynı şekilde 3. yılın başında şirketin en az 10 çalışan olması isteniyor. İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden ayrılmasıyla sonlanan Ankara Anlaşması ile Türkiye'den on binlerce kişi ülkede oturum hakkı elde etti. Ancak başvuranların iş kurmasını gerektiren Ankara Anlaşması kişilere bordrolu olarak çalışma hakkı tanımıyordu. Scale Up vizesi başvuranlara bu imkanı tanıyor. İngiltere'de İçişleri Bakanlığı'nın internet sitesi üzerine yayınlanan bilgiler üzerinden bu vize türü ile ilgili önemli ayrıntıları derledik. Şirket sponsorluğu kapsamındaki diğer çalışma vizelerinin aksine Scale Up, şirketlere 6 aylık istihdam taahhüdü ile işe alma imkanı veriyor. Aynı şekilde iş teklifi yapılan kişiye de 2 yıllık oturum hakkı tanınıyor. Sonrasında vize süreçteki kriterlerin karşılanması ile 3 yıl daha uzatılabiliyor ve 5 senenin sonunda süresiz oturum hakkı elde edilebiliyor. İngiltere'de süresiz oturum alan kişiler sosyal devlet yardımları dahil birçok hak elde edebiliyor. Aranan şartlar şu şekilde: kriterleri karşılayan şirketten en az 6 aylık iş teklifi alması, işverenin önerilen rolü gösteren sponsorluk belgesi sağlaması, belirlenen meslek dallarından birinde teklif almış olması, o meslek için öngörülen asgari ücret düzeyinde maaş teklif edilmesi, B1 seviye İngilizce bilme şartı aranıyor. Belirlenen meslek dalları son derece geniş. Hangi meslek dalı için ne kadar maaş teklif edilmesi gerektiği ise İçişleri Bakanlığı'nın sitesinden görülebiliyor. Eğer başvuran kişi 6 aylık süre dolmadan sponsorluk aldığı iş yerini değiştirmek istiyorsa aynı kriterleri yerine getiren bir başka şirketten kabul yoluyla iş yeri değişimi yapabiliyor. Yalnızca internet üzerinden kabul edilen başvuruların İngiltere dışından 3 haftada, İngiltere içinden 8 haftada sonuçlandığı ifade ediliyor. İster tek ister aile olsun başvuran herkes için 715 sterlin ücret talep ediliyor. Aynı zamanda kabul halinde İngiltere'deki ilk ayı geçirebilecek en az 1270 sterlin kadar paranın da hesapta olması isteniyor. Buna ek olarak sağlık hizmetlerinden yararlanabilmek için de kişi başı 624 sterlinlik bir ücretin yatırılması gerekiyor. Bu vize türüyle 6 aylık süre sonunda başka bir iş yerine geçilebiliyor. Vize sahipleri bu süre sonunda kendi işini yapmak da dahil olmak üzere başka bir işte de çalışabiliyor. Okula gitme imkanı oluyor, eş ve çocuklarını getirebiliyor. 5 yıl sonunda da İngiltere'de süresiz oturum ve sonrasında vatandaşlık hakkı elde edebiliyor. Peki bu ilk 6 aylık sürenin sonunda ne oluyor? Scale Up vizesi alan kişiye ilk aylık sürenin bitimi sonrası başka bir iş yerine geçme hakkı tanınıyor. Eğer ilk 6 ay içerisinde iş yeri değişimi yapılmak istenirse geçilecek bu yeni iş yeri de belirlenen liste içinde olmalı. Sonrasında ise şartlar başvurana bazı kolaylıklar tanıyor. 6 aylık süre sonunda iş değiştiren kişiden 2 yıl sonundaki ilk uzatmaya kadar minimum yıllık maaşı kazanmış olması bekleniyor. Scale Up vizesi alabilmek için minimum yıllık maaş 33.000 sterlin olarak belirlendi.
5 yılın sonunda süresiz oturum hakkı alabilmek için ise bu süre içinde en az 2,5 yıl, yıllık 33 bin sterlinin aylık maaş karşılığının kazanılması bekleniyor. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Turizm ve seyahat hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.